Hoş geldiniz. Sorduklarınıza bakmaya devam edelim. QUAGRANİT çok soruluyor. Bakalım öz sermaye karlılığı yıllık %47. Çok büyüyen bir firma. Ama PDD'de 8.43, FK'sı 17, bence pahalı bir hisse. Dolayısıyla QUAGRANİT kısa vadede ve orta vadede geri dönüş görebiliriz. Çünkü şu anda ucuz bir hisse değil. Uzun vadede evet yıllar sonra yıllar sonra çok daha yüksek yerlerde olacağını düşünmekteyim ama kısa vadede, orta vadede geri çekilme görebiliriz. Zaten hedef girişimde QUAGRANİT lotlarını sattı. Destek seviyeleri 26.70'te bir destek mevcut. Tarihi zirve 32 TL. Burayı bence geçemeyecek. Hani muhtemel senaryo şuraya değip şöyle bir geri dönüş olabilir mi acaba? Veyahut da buralardan yatay hareket, sonra buna değip geri dönüp yatay falan, böyle şeyler. Bir sürü senaryo mevcut. Ama kısa vadede ve orta vadede pozitif değilim. Uzun vadede pozitifim. Kısa vadede pozitif değilim. Hisse pahalı. Destek seviyesi 26.70 kıracak olursa 25 TL'de bir destek mevcut. Onu da kırarsa 23 TL, onu da kırarsa 21 TL'de başka bir destek mevcut. Politikaya bakalım. Bunun şeysi az. Halka açık piyasa değeri bakın. Bu da epey gitmiş ya. Artık çok da az değil. Eskiden çok azdı. 250 milyon halka açık piyasa değeri. PDD'de 30, FK 70. Pozitif değilim bu hissede. Pahalı bir hisse. Lotu da öyle çok az değil. Halka açık piyasa değeri de yüksek yani. Bakalım grafiğine bir. Epey de gitmiş. Geri dönüş beklerim bu hissede. Bu hissenin asıl trendini çizmeye çalıştım. Bence bu yılki trend. Geçen yıl 70 TL'ymiş hisse. Sonra bir 600'e uçmuş. Şimdi düzeltmeye 350'lerde. 313 TL, 310 TL destek. Bunu da kırabilir mi? Kırabilir. Çünkü çok ucuz, çok ucuz bir hisse değil. 250'de başka bir destek mevcut. 166'da başka bir destek mevcut. Öz sermaye karlılığı yüksekti diye hatırlıyorum bu hisseye. Bakalım, bakın %50 öz sermaye karlılığı var. Çok kar eden bir firma. Bekleyeni mağdur etmeyecek ama 70 FK da yani çok uzun bir süre bekletebilir. Zaten bu yıl epey uçtu. Dolayısıyla o uzun vade hisse seçecek olsam politika olmaz. Pınar Süt'e bakalım. PDD'de 0.77 ucuz. FK'sı 18, çok kar etmiyor firma. Ben yine çok pozitif değilim çünkü öz sermaye karlılığı yine çok değil. Ben biraz daha hisse bir tık pahalı da olsa çok kar eden firma hisselerini tercih etmekteyim. Pınar Süt'ün bedelli işi de vardı. O bedelli onaylandı mı, başvuru oldu mu, ne oldu o işi bilmiyorum. Onu da takip etmenizde fayda var. Bunun da yükseliş trendi bitmiş. Evet. Bu da epey düşmüş, düzeltmeymiş. Şöyle bakın 18.30 buralardan, burası dip. Bence buralardan yukarı yönlü gidiş beklemekteyim. Ucuz bir hisse. Mağdur etmeyecektir ucuzluğundan dolayı hissenin. Ama çok da para kazandıramayabilir. Neden? Çünkü firma çok büyümüyor yani. İhlas GM'ye bakalım. Bakın net karı yıllık Öz kaynakları bakın çok inanılmaz bir büyüme mevcut. Evet, bazen bedelli de yapıyor, bu doğru. Ama çok büyüyen bir firma. PDDDS 1.36. Yani şimdi öz kaynaklarda bir patlama oluyor. FAVÖK'te patlama yok. Okey, anladık ama net karda da bir patlama yok. Şimdi bu öz kaynaklar nasıl artıyor? Borcu yok firmanın, borçsuz. Şu öz kaynaklardaki patlamadan dolayı, çok öz kaynaklardaki çok artıştan dolayı bu hissede ben pozitifim. PDD'si 1.36 çok pahalı da değil. Bakalım grafiğine bir. O bu hisse geçen gün epey yükselmiş. Bak 90 kuruştan 1.30'a gitmiş yani. Bu hissenin kısa vadede ekmeği yenmiş olabilir mi acaba? Destek seviyesi 1.13'te bir destek mevcut. 1.13'ün altına atabilir mi? Kolay kolay atmaz. Endeks de iyi gidiyor gibi. Umarım iyi gidiş devam eder. Direnç seviyesi 1.26'da bir direnç mevcut. Onu da kırarsa eski tarihi zirve yolculuğu görebiliriz. Kanal İstanbul'dan pozitif etkilendiği söyleniyor ama şimdi Kanal İstanbul'un nerede arsası var, nerede ev var onları detaylı araştırmak lazım. Şu öz kaynaklardaki çok inanılmaz büyümeden dolayı pozitif olduğum bir hisse. Geçmişten günümüze PDD'lerine de baktığımızda bir ara 0.88'e düştüğü de olmuş PDD'sinin ama 2.5'a çıktığı da olmuş. Şu an pahalı dönemlerinde değil hisse. Bilici Yatırım Holding soruldu. BLC BLCYT. Amanın amanın amanın, bu nasıl bir grafik? Arkadaşlar bu hissenin ekmeği yenmiş. Bu hissenin kısa vadede işi bitmiş. Halka açık piyasa değerine bakalım. 365 milyon, küçük bir tahta da değil. PDD'si 5.5, FK'sı 36. Geçmiş olsun arkadaşlar. Tutacaklara geçmiş olsun. 14.70'e buraya bir dönüş kesinlikle bekliyorum. 14.70'e. 12.65 bir destek. 0.618 işte bu hissenin dibi bence 10.5 TL olacak. Şöyle bir muhtemel senaryo. Buraya deyip kalkış beklemekteyim. Geçen yıla göre çok primli hisse, çok dikkatli olun. Şu trendin dibi buralara şöyle bir 10.5. Hem trendin dibine gelecek hem de 10.5'a değecek şekilde şöyle bir hareket bekliyorum bu hissede. Karsan'a bakalım. Öz sermaye karlılığı çok az arkadaşlar. Geçmişten günümüze öz sermaye karlılıklarına baktığımızda hep azmış. Bir ara eksiye de geçtiği olmuş. Çok kar edebilen bir firma değil. PDD'si 4.63, FK'sı 277. Çok pahalı hisse. Şimdi bir de zaten haftalık grafiği bir açalım, göreceksiniz felaketi. Bakın yıllarca yatay gitmiş bir hisse. Hatta yıllarca da düşmüş. Bakın 2007 yılında 2.83'müş. 2019 yılında 1 TL'ymiş. Yani giden paraları siz düşünün. İşte firma çok kar etmiyorsa yıllarca yatay gidebiliyor. Şu anda da çok pahalı. Şu anda da yani yıllarca giden yatay sürecin çok üstünde.
Pozitif değilim. Mesela Tofaş araba hisselerinden çok daha cazip. Bence Tofaş Karsan'dan çok daha fazla para kazandıracak. Orta ve uzun vadede. Yonga'ya bakalım. Yine korkunç bir grafik. Çok sert bir uçuşun çok sert düzeltmesi. Kar eden bir firma. PDD'si pahalı ama kar eden bir firma. Tabii çok çok da kar etmese de hatta temettü falan da vermeye çalışıyor firma. Elinden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyor ama hisse pahalı olunca yapacak bir şey yok. 23.60'da bir destek mevcutmuş. Orayı da kırmış. O zaman şurası olsun yeni destek. 20.72'de başka bir destek mevcut. Biraz zoom yapalım. 21 TL'de başka bir destek mevcut. Şöyle bir 21'den alıp 23.60'dan satıp şu kutunun içinde trade yapılabilir. 21'e stop loss kurmak şartıyla. Şu anda üçgenin de sonlarına da geliyor aslında. Şöyle bir 4 Ağustos'a kadar üçgen bitiyor. 21 TL'yi stop loss kurmak şartıyla bu hissede pozitifim. Evet, hani pahalı uzun vadede ama şimdi kısa vadede trade yapmaya uygun bence. 4 Ağustos'a kadar üçgen de bitiyor. 21 TL stop kurmak şartıyla hani 23.60 bir satım yeri düşünülebilir. Hani şans tutarsa hisse gidecek olursa 35-36 TL'ye de gidebilir hisse. Durumlar bu şekilde. 21 TL stop patlarsa artık nereden döneceği belirsiz. 16.80'de bir destek mevcut. 12.5'larda bir destek mevcut. Durumlar bu şekilde. Umpas'a bakalım. Bu da yine korkunç grafiklerden. Şu dipte alan ne kazanmış ya. Görüyordum ben bunu, her gün düşüyordu düşüyordu. Ya dedim şu eski zirveye değip buralardan kalkar mı acaba diye, cidden kalktı. 90 kuruştan 2.5'a gitti. Epey şu dipten alan epey kazandı. Bakalım, zarar eden bir firma. Dolayısıyla orta ve uzun vadede pozitif değilim. Şöyle çizsem buradan da çıkmış, bir şey olmamış. Şöyle gidip onay aldı diye düşünebilir miyiz acaba? Yalnız bu hissenin lotu çok az. Hani halka açık piyasa değeri 40 milyon mu neydi bu hissenin? Epey az lotu falan. Bakın 13 milyon lotu var. Bir lot 1,5 TL. Yani 15-20 milyonluk bir tahta. 20 milyon ne ki ya, borsanın en küçük tahtası Umpas. Ama işte firma zarar ettiği için tehlikeli. Ama lot çok az olduğu için sert hareketler görebiliriz. Bu hissede 1 TL çok güçlü destek. 1.65 direnç. Durumlar bu şekilde. 1.65 geçebilirse 2.06, sonra 2.47 bu şekilde dirençler. Destek seviyeleri 1 TL, 1.06, şurası 1.21, buralarda destekler. Lotu çok az. Çok küçük bir tahta, çok sert hareketler yapabilir. Sorduklarınıza bakmaya çalıştım. Merak ettiklerinizi yorumlara yazabilirsiniz. İzlediğiniz için sağ olun.